Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzun konusu standart hatalar, çoklu doğrusallık ya da çoklu bağlantı ve VIF ya da Türkçesi varyans şişirme faktörü, İngilizcesi Variance Inflation Factor. Varyans kovaryans matrisinin formülünü hatırlarsak herhangi bir beta j parametremizin varyansı, regresyonun varyansı sigma kare, j'inci değişkene ait toplam kareler toplamı 1 eksi rj kare ya da bunu 1 ile çarparsak, bu 1 ile çarpma n eksi 1 bölü n eksi 1 çarpmada 1 etkisiz eleman. SSTTC'nin formülü j'inci değişkenin kendi ortalaması etrafının ortalamadan sapmalarının karesi. Bunu n eksi 1'e böldüğünüzde xc'nin varyansını elde edersiniz. Dolayısıyla ifade şu hale alır. Bu halde ifadeyi bu hale dönüştürmemizin bir amacı var. Burada rj kare j'inci açıklayıcı değişkenin regresyonda yer alan tüm diğer açıklayıcı değişkenler üzerine yapılan regresyondan elde edilen determinasyon katsayısı ya da r kare. Buradaki formülü şu şekilde dönüştürdükten sonra 3.10'da her bir parçasını inceleyelim. 1 bölü n eksi 1 ne söylüyor? Örneklem çapı n büyüdükçe varyans ne olmakta? Küçülmekte. Çünkü beta j'nin varyansıyla n eksi 1 ters orantılı ya da n ters orantılı. Sigma kare şapka bölü varyans xc. Sigma kare regresyonumuzun varyansı. Açıklayıcı değişkendeki varyasyon bölü pardon bölü değil, değişkenlik varyasyonun diğer ismi. Hata terimine göre daha fazla ise, yani sigma şapka kareye göre daha fazla ise varyans küçülmekte. Aslında bu örneklem çapı arttıkça varyasyon artar. N'le de alakalı. 1 eksi RJ kare, biz buna aynı zamanda varyans şişirme faktörü de diyoruz. Variance Inflation Factor. Çoklu doğrusallığın bir göstergesi olup eğer XJ diğer açıklayıcı değişkenlerle yüksek derecede ilişkiye sahip ise RJ kare yüksek çıkar. Bu durumda bu ifade paydada yer aldığından ve 1 eksi RJ kare olduğundan 1 eksi RJ kare RJ kare arttıkça sıfıra yaklaşır. Dolayısıyla varyanslar da sonsuza yaklaşır. Sonsuza doğru büyürler.
Tahminlerimizin standart hatası varyansın karekökü. Yani biraz önceki ifadenin karekökünü aldığımızda tahminlerin standart hatasını buluruz. Öğrendiklerimizi R'da uygulayalım. Burada biraz büyüteyim. İlk önce verimizi yükleyelim. Bullish paketinden GPA bir veri setini yükle. Daha sonra iki açıklayıcı değişkenli regresyonumuzu tahmin ediyoruz. Üniversite başarısı, lise başarısı ve genel yetenek sınavının bir fonksiyonu olduğu. Sonra regresyon sonuçlarını elde ediyoruz. Burada zaten standart hatalarımız şu şekilde hesaplanmış durumda. Otomatik olarak varyanslara karekökü olan standart hatalara ulaşabiliyoruz. Sigma kare şapkanın karekökü olan standart hataya da şurada yer almakta. Elde edilen regresyon sonuçlarını kullanarak standart sapmanın elde edilmesi zaten hesaplanmış. Burada halihazırda var. Onu nasıl elde edeceğiz? Bakın o rakamı elde ettik. 0.3403. Burada varyans şişirme faktörünü hesaplayabilmek için RJ kareye ihtiyacımız var. RJ karede örneğin HSGPA'nin RJ karesini elde edebilmek için regresyondaki tüm diğer değişkenler üzerine regresyonu tahmin etmemiz gerekiyor. Regresyonda sadece bir tane, birden fazla olabilir miydi? Olabilirdi ama burada sadece bir tane değişkenimiz var. Dolayısıyla regresyon HSGPA'yı regresyondaki tüm diğer değişkenler üzerine tekrar edersek sadece tek bir değişken olduğu için ACT üzerine regresyonu tahmin ediyoruz ve regresyon sonuçlarımızı da summary ile elde edeceğimiz sonuçların arasından R kareyi R2.HSGPA olarak saklıyoruz. Dışarıdaki parantez bu sakladığımız değeri görüntüle demek. Nerede? Konsol kısmında, yani bu kısımda. Run'a tıkladık. Evet, bu değer 0 nokta yuvarlarsak 12. Artık varyans şişirme faktörünü hesaplayabiliriz. 1 bölü 1 eksi RJ kare. Hesapladık. Ne bulduk? 1.14 bulduk. VIF hesaplamanın kolay bir yolu var. Bu da car paketini kullanmak. Hatırlarsak bu paketi ilk dersimizde yüklemiştik. Ve library car komutunu kullanarak bu paketin komutlarını kullanıma açabiliriz.
LMRS adlı bir dosyada LM komutu ile tahmin ettiğimiz regresyon sonuçlarını sakladığımızı varsayalım. VIF parantez içinde LMRS yazdığımızda regresyonda yer alan tüm açıklayıcı değişkenler için varyans şişirme faktörünü elde edebiliriz. Bir sonraki örneğimizde yer alan örneğimizde 3.6 numaralandırılmış. Logaritmik ücretler eğitim, tecrübe, kıdemin üzerine regresyonu tahmini yapılmakta ve otomatik olarak car paketi kullanılarak ne yapıyoruz? Bir varyans şişirme faktörlerini hesaplıyoruz. İlk önce verimizi yükleyelim. Burada bir de unuttuk. Regresyon standart hatasının manuel hesaplanması var. Gözlem sayısı. <coughs> Daha sonra şunu hesaplıyoruz. Standart hata, yani x'in xc'nin standart hatası karekök içinde n-1 şu kısmı sadece SDX diyoruz buna. Sonra da diğer kısımları da formülde yerine koyuyoruz. Biraz önce hesapladığımız VIF nokta HSGPA 1 eksi RJ karenin karekökü, yani şu formülde 3.11'de yer alan son sütun, son sütun demeyeyim de son ifade. SDX paydanın geri kalanı tekne ekledik. Regresyonun standart hatasına ekledik. Run'a tıkladığımızda ne elde ettik? 0.95 81 292, yani şu ifadeyi manuel olarak ne yapabiliriz? Yani ara bir hesap makinesi kullanarak hesaplayabiliriz. Örneğimize geri dönersek otomatik olarak bir ya da varyans şişirme faktörlerinin hesaplanışına veri setimizi yüklüyoruz. Biraz önce bahsettiğimiz regresyonu tahmin ettik. Logaritmik ücretlerin eğitim, tecrübe, kıdem üzerine regresyonunu ve regresyon sonuçlarını LMRS adı altında sakladık. Regresyon sonuçlarını görüntüleyelim. Daha sonra bir faktörlerini hesaplayalım. Run'a tıkladık. VIF LMRS. Burada 1.11, 1.47, 1.34. VIF faktörleri mesela yüksek derecede çoklu bağlantı olduğunda ne çıkar? Bir açıklayıcı değişkenin diğer açıklayıcı değişkenler üzerine regresyonu R kare 0.8, 0.9 gibi rakamlar çıkarsa bu yüksek derecede korelasyona işarettir. Ve burada Yüksek derecede korelasyon nasıl VIF faktörleri verir? Yani 1 eksi 1 bölü 0,9 örneğin 10 gibi. Eğer 0,9'u yüksek derecede korelasyonun ya da çoklu bağlantının bir göstergesi sayarsak ya da 0,8 sayarsak 1 bölü 1 eksi 0,8, bu da yaklaşık 5 gibi bir değer verir. Yani kimi araştırmacıya göre 5'ten büyük, kimi araştırmacıya göre 10 ve üzeri VIF faktörü çoklu doğrusal bağlantının bir işareti olarak karşımıza çıkmaktadır. Bu videomuz da burada sonlanmakta. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.